Milyonları ilgilendiriyor. yüzde on beş emekli ve memura ek zam mı geliyor? üç bin altı yüz ek gösterge maaşlara nasıl yansıyacak? Maaş ve ikramiyeler. Emekli ve memura yüzde otuzluk zammın ardından şimdi emekli ve memura ek zam mı gelecek? Konusu araştırılıyor. yüzde otuz artışla ilgili bir ek zam söylentileri de dolaşıyor ve yüzde on ila on beşlik bir zamdan bahsediliyor. Konuyla ilgili AK Parti kurmaylarından dikkat çeken bir yanıtlama geldi. üç bin altı yüz ek göstergenin maaşlara nasıl yansıyacağı da merak ediliyor. Tablo üzerinde memur ve emekli maaşları ve ikramiyelerde değişimler ortaya konulmuş oldu. Asgari ücret, E Y T, emekli ve memur maaşı zammı sonrası gözler meclise çevrildi. üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili detaylar vatandaşlar tarafından araştırılmaya devam ediyor. Eğer bu iyileştirmeler de verilirse en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkması söz konusu olabilir. Böylelikle en düşük emekli maaşının ise altı bin beş yüz lira olması tahmin edilirken asgari ücretin ise diğer iyileştirmelerle birlikte on bin lira civarlarında seyretmesi bekleniyor. Sizler de kendinize iyi bakın, hoşça kalın.